1965'te İspanya hükümetinin kültür burslarından yararlanarak gittiği Madrid'de sanat çalışmaları ve incelemeler. Ankara, İstanbul ve İzmir'de Soyutçu Yediler, 1960 1976'daki 10. Dio sergisinde Yörük.
Siz zaten başlı başına bir ekolsünüz. Size kelimeler tarife yetersiz kalıyor tarif etmekte. Tabii İbrahim Bey çok güzel özetledi ama o özete de sığmayan bir kişiliğiniz var, eserleriniz var. Bizim Ordu'da küçük bir büyük şehir ama özgür ağırlığı yüksek, özellikle sanat konusunda. Sizi burada ağırlamak bizim için hem onur, hem büyük bir şans, hem fırsat. O bakımdan Ordulularla buluşturmak bizim güzel bir görevimiz oldu. Siz zaten bütün ödülleri toplayan, başka ödül bırakmayan kimseye büyük bir ustasınız. Burada istiyoruz ki ordumuzun, üniversitemizin, gençlerimizin, kadınlarımızın, sanatsever kadınlarımızın sanata olan iştiyaklarını, beklentilerini bu halı konusunda olsun, resimler konusunda, tablolar konusunda, modern soyut resimin incelikleriyle birlikte inşallah güzel bir dönem yaşayacağız.
Gerçekten çok duygulandım, çok heyecan duydum. Konuşmalardan da öyle. Bu güzel kenti bugüne kadar tanımamış olmanın, daha doğrusu tanıyordum da görmemiş olmanın bir acısını içimde yaşamaya başladım. Sayın Başkanımız da, belediye başkanımız da. Ona böyle derdimi dökmek gibi çok geç kaldım buraya gelmekte. Yani buranın bir sanat kenti. Yine sevgili başkanımın söylediği gibi sokaklarından müzik sesleri taşan, insanı sanatçı yapmaya zorlayan doğasıyla, insanıyla bir duyarlı kent, bir şehir kenti burası. Burada bana şans verdiğimiz için. Bu serginin açılmasında çok büyük emekleri olan dostlarıma, arkadaşlara, başkanıma, herkese ve sizler geldiğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ortalama olarak burada kısaca ne var noktasında bir şey açıklamaya çalıştım.
İstanbul'da bu Kültür Yolu, Kültür Bakanlığı Kültür Yolu projesinde Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Bayağı.